Duolingo'ya alternatif üç uygulama önerisini sizler için hazırladık. bir. Rosetta Stone. Rosetta Stone, Duolingo'dan önce dil öğrenme dünyasının en büyük ismiydi. Uygulama, konuşulan kelimeleri veya ifadeleri hedef dilde resimlerle eşleştirerek öğrenmeyi teşvik eder. Bu nedenle görsel zekası yüksek öğrenciler için çok idealdir. Rosetta Stone, dil tanıma yazılımı, Duolingo'nun aksine bir kelimeyi yanlış söylediğinizde sizi tekrar ettirerek doğru söyleyene kadar çaba verir. iki. Babbel. iki. Babbel. Babbel, Duolingo ve Rosetta Stone'dan farklı olarak hızlı bir şekilde hedef dilde konuşma yapmayı sağlar. Resimlerle kelime eşleştirmesi yerine gerçek yaşamdan kullanılabilecek ifadeler sunar. Ayrıca ders aralarında dil bilgileriyle ilgili ipuçları verir. Böylece ek bilgi aramak zorunda kalmazsınız. üç. Busuu. Busuu hedef dilin gerçek yaşamda nasıl kullanılacağını öğrenmek isteyenler için harika bir seçenektir. Duolingo'ya benzer ders formatına ve uzunluğuna sahiptir ama bazı önemli farklarla. Busuu, ana dili olan kişilerin kullandıkları dil videolarını içeren ve dil bilgisi kullanımını kullanımı üzerine yoğunlaşan dersler sunar. Ayrıca bu dili öğrenen diğer kullanıcılarla etkileşim sağlayarak geri bildirim almanızı sağlar.